ZEYTİN ÇEKİRDEĞİNİN FAYDALARI. Doğanın diğer pek çok mucizesi gibi değeri son zamanlarda daha iyi anlaşılan zeytin çekirdeği, doğru şekillerde tüketilmesi halinde gerçekten de çok sayıda yararı ile iyi bir doğal tedavi seçeneği olabilir. Bu nedenle zeytin çekirdeğinin faydalarını merak edenlere kısa kısa açıklamalar eşliğinde en önemli yararlarından söz edilebilir. Zeytin çekirdeğinin faydaları nelerdir? Her geçen gün daha çok kişi tarafından merak edilen zeytin çekirdeğinin faydalarını en bilinen yararları üzerinden birkaç alt başlık halinde incelemek mümkündür. Mide üzerindeki etkileri. Farklı nedenlerle çeşitli mide rahatsızlıkları ile mücadele eden kişilerde zeytin çekirdeğinin yutulduğu durumlarda bu şikayetlerin eskiye nazaran oldukça azaldığı görülmektedir. En çok da mide yanması gibi problemlerde tercih edilebilecek olan zeytin çekirdeğinin bazı uzmanlar tarafından bütün olarak, bazı uzmanlar tarafından da toz halinde tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Bu nedenle mide problemlerinde zeytin çekirdeği faydalarını görmek isteyen kişilere bu çekirdekleri ezip toz haline getirerek ya da bir bütün olarak yiyebilecekleri söylenebilir. Bunun yanı sıra zeytin çekirdeklerinin gastrit ya da ülser gibi pek çok problem üzerinde mideyi sakinleştirici etkileri ile faydalı olduğuna inanan pek çok uzman da bulunmaktadır. Ancak bu konunun herhangi bir kanıtı olmayıp tamamen uzmanların kişisel görüşlerini bağlı olarak ortaya çıktığı dile getirilebilmektedir. Sindirim sistemi üzerindeki etkileri. Sindirim sisteminde yer alan iç organlarda ya da sindirim sisteminin genel işleyişi konusunda zeytin çekirdeğinin faydalarının değerlendirilebileceği söylenebilir. Zira bazı hastalar üzerinde yapılan araştırmalar zeytin çekirdeği yutmanın çeşitli sindirim problemleri üzerinde olumlu etkileri bulunduğunu göstermektedir. Kabızlık üzerindeki etkileri. Zeytin çekirdeğinin parçalanıp toz haline getirilmesi ya da bütün olarak tüketilmesi, kişilerde meydana gelen şiddetli kabızlık problemlerinin belirtilerini hafifletici etki gösterir. Bu nedenle kabızlık problemi ile mücadele eden kişilere zeytin çekirdeği tüketimi tavsiye edilebilir. Basur üzerindeki etkileri. Zeytin çekirdeğinin faydaları arasında en önemlilerinden birisinin de çoğu zaman oldukça acılı bir hale gelen basur problemlerine karşı olumlu etkileri olduğundan söz edilebilir. Zira yine bazı araştırmalar neticesinde zeytin çekirdeği tüketen kişilerin basur problemlerini daha rahat çözebildikleri gözlemlenmektedir. Kanser üzerindeki etkileri. Zeytinin kanser üzerindeki olumlu etkileri bugün pek çok uzman tarafından kabul edilirken, çekirdeğinin de zeytinin kendisi gibi birçok kanser türüne karşı iyi bir destekleyici tedavi yöntemi olduğundan söz edilebilir.
Kanserle mücadele konusunda kişilere ek bir tedavi seçeneği olarak önerilebilecek zeytin çekirdeği birçok kanser çeşidinde yakalanma riskini de en az seviyeye indirebilmektedir. Kırık çıkıklar üzerindeki etkileri. Zeytin çekirdeğinin faydalarından başka bir tanesinin de vücutta meydana gelen kırık ve çıkıklar üzerindeki ağrı kesici etkilerinin olduğu dile getirilebilir. Zeytin çekirdeklerinin ağrı kesici özelliklerinden yararlanabilmek için doğrudan yutulması ya da ezilerek toz haline getirildikten sonra tüketilmesi yeterlidir. Prostat üzerindeki etkileri. Pek çok erkeğin kabusu olan prostat problemleri konusunda da zeytin çekirdeğinin faydalarını değerlendirebilmek mümkündür. Bunun için günlük dört beş zeytin çekirdeğinin yenmesi bir müddet sonra prostat problemleri üzerinde olumlu etkilerini göstermeye başlayabilir. Zeytin çekirdeği tüketmek zararlı mı? Günümüzde pek çok kişinin tartışmalı besin kaynaklarından birisi olarak gördüğü zeytin çekirdeği konusunda bazı kesimlerin halen söz konusu çekirdeklerin bütün halleriyle tüketilmemesi gerektiğini söyledikleri bilinmektedir. Toz şeklinde tüketimi daha sağlıklı bulunan bu kesime göre çekirdeklerin bütün halde yutulması çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilmektedir. Bunun dışında zeytin çekirdeğinin faydaları konusunda pek çok araştırmanın devam ettiğinden de söz edilebilmekte ve bu nedenle çekirdekleri tüketme konusunda kararsız kalan kişilere uzman bir doktora danışmaları tavsiye edilmektedir. Herkese sağlıklı mutlu günler dilerim.